Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Bugün güzel bir videoyla beraber olacağız sevgili dostlarım. Bugün Ukrayna'ya gitmeyi düşünüyorsanız ya da şu an Ukrayna'da bile olsanız, daha ilk günlerinizin tadını çıkartıyor bile olsanız Ukrayna'da yaşayacağınız kültürel şoklardan sizlere bahsetmek istiyorum sevgili dostlarım. Ukrayna ile alakalı pek çok ön yargı var Türk toplumunda. Yok efendim kızları çok güzel, yok efendim her şey çok ucuz, yok efendim şöyle çok eski, şöyle çok püskü gibi pek çok söylenti var. Benim de evet pek çok söylenti duydum ben de, acaba nasıl bir yer beni bekliyor dedim. Ama gerçekten pek çok kültürel şok yaşadım sevgili dostlarım. Siz de eğer bir gün Ukrayna'ya giderseniz ya da şu an Ukrayna'da bile olsanız bunların farkına varın ve bunları değiştirerek tatilinizi, Ukrayna gezinizi, Ukrayna'daki hayatınızı daha güzel hale getirin sevgili dostlarım. Uzun bir süredir Ukrayna'daydım ama şimdi geriye döndüm ve gerçekten Ukrayna benim için muazzam bir serüvendi sevgili dostlarım. İlk günümden bahsetmem gerekirse havalimanında büyük bir yoğunluk vardı her zaman girişlerde. Buradaki size ilk tavsiyem pasaportunuzla gitmeniz sevgili dostlarım. Pasaportla gittiğiniz zaman geçişiniz daha kolay oluyor. Kimlikle gittiğiniz zaman kimlikle girişle alakalı bir form dolduruyorsunuz ve daha çok bekleme olasılığınız var. Benim bazı arkadaşlarım sorgu odasına alınmıştı, beklemişti falan filan. Bu yüzden pasaportunuzu alın, gülümseyin ve direkt geçin sevgili dostlarım. Ben Ukrayna sabah saat beş sularına girdim sevgili dostlarım. Ondan sonra Kiev'in kalbine, merkezine, meydana doğru hareket ettim. Meydana kadar gelene kadar her şey çok güzeldi. Vay canına dedim, ne kadar tarihi, ne kadar güzel. İnsanlar kültürlerini, tarihlerini ne güzel sahip çıkıyorlar, ne güzel koruyorlar. Meydana gittim. Her şey gerçekten komünist döneminden kalma, Sovyetler döneminden kalma, eski binaları çok iyi şekilde muhafaza etmişler. Çok düz binalar yapmışlar. Tabii bunun estetik farklılıkları da var, güzel şeyler var. Yani ilk gittiğimde her şey çok güzeldi. Ondan sonrasında sevgili dostlarım ilk kültürel şokumu yaşadım aslında. Saat yaklaşık sabah beş altı civarıydı ve dışarıda pek çok insan yatıyordu sevgili dostlarım. Pek çok evsiz insan vardı. Bunların resmini ya da videosunu koymayacağım çünkü gerçekten bu ayıp bir şey bence. Ama Ukrayna'da gerçekten çok fazla evsiz insan var ve gerçekten durumları çok kötü. Hani Türkiye'de ben bu kadar çok evsiz insan görmedim. Ama özellikle alt geçitlerde olsun, parklarda olsun dışarıda yatan, evsiz olan pek çok insan var. Ama bu insanlar zararsız, sizden sadece belli başlı bir şeyler istiyorlar, yardım istiyorlar. Yok bende deyince de gidiyorlar. Buradaki gibi değiller. Abi bir lira da mı yok, elli kuruş da mı yok gibi değiller yani. Yok kardeşim dediğin zaman gidiyorlar. Bu benim ilk kültürel şokumdu sevgili dostlarım. Daha sonrasındaysa gün aydınlanmaya başladı. Kiev'de hayat başladı.
Bir diğer kültürel şokumu yaşadım sevgili dostlarım. Benim yaptığım analiz şöyle. Evet, Ukrayna kimisi diyor ki buradan giderken ön yargılarımızdan birisi mesela Ukrayna çok fakir bir yer. İnsanlar çok fakir. Dünyadan elli yıl gerideler falan filan ama böyle bir şey yok. Kiev'de şunu fark edebildim sevgili dostlarım. Lviv'de bu nispeten biraz daha az ama Kiev'de iki ucu çok açık. Zenginseniz çok zenginsiniz. Zenginler çok zenginleşmişler. Ama fakirler de fakirleşmişler sevgili dostlarım. Daha fakir bir hale gelmişler. Bence çok sınırlı sayıda orta sınıf var. Yani gerçekten çok az. Fakir olan insanları görüyorsunuz zaten. Sabah görmüştüm onları dışarıda, parklarda, sokaklarda, her tarafta yatıyorlardı. Ama Kiev'de bir günde gördüğüm lüks arabayı belki hayatımda İstanbul'da görmedim sevgili dostlarım. Gerçekten pek çok Tesla gördüm sürekli. Pek çok Amerikan arabası gördüm. Gerçekten çok güzel, çok lüks arabalar vardı. Yani gerçekten uçurum fazla. Fakir bir ülke değil Ukrayna. Bunu birinci olarak kafanıza sokun sevgili dostlarım. Ben gittiğimde kur yaklaşık bizim bir liramız Ukrayna'nın üç nokta dört grivnasına falan eşitti. Zaman zaman düşüyor, zaman zaman artıyor. Baktığınız zaman bizim paramız değerli, Ukrayna çok ucuz diyebilirsiniz ama böyle değil. İnanın bana gerçekten böyle değil sevgili dostlarım. Özellikle Kiev başkent, yani İstanbul gibi düşünebilirsiniz. Çok kozmopolit bir yer. Çok fazla turist geliyor, iş dünyası orada dönüyor falan filan. Gerçekten Kiev'de özellikle merkezinde yaşamak çok pahalı. Bunun yanı sıra hayat gerçekten Kiev'de biraz pahalı sevgili dostlarım. Yeme içme nispeten bence Türkiye'ye göre daha pahalı. Bunun yanı sıra sevgili dostlarım gene tekstil ürünleri olsun, giyim ürünleri olsun oldukça pahalı. Hatta çok meşhur bir alışveriş merkezi var Kiev'de, Gulliver diye. Gulliver'e gitmiştim. Bir mağazadan tişört bakarken baktım tişörtlerin arkasından Made in Turkey yazıyor. Ama fiyatlara baktığınız zaman neredeyse Türkiye'deki fiyatların iki katı, üç katı fiyatları görebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Bu bakımdan gümrükle alakalı mevzuat. Ama gerçekten Ukrayna ucuz değil sevgili dostlarım. Pahalı, buna göre hareket etmeniz lazım. Zaten günlük elli dolar bir limit var Ukrayna'da. Bazen paranıza bakıyorlar girişlerde. Yani günlük ihtiyacınız elli dolar diyorlar. Tabii elli dolar çok pahalı. Ben haftalık ortalama kaldığım süre boyunca yüz iki yüz dolar arasında harcadım. Yani ucuz da değil. Bunu aklınıza tutun. Yeme içme bence Türkiye'den pahalı. Suyun fiyatı ortalama beş liraya falan geliyor bir buçuk litresi. Ukrayna'da ucuz olan şey ne? Ukrayna'da ucuz olan şey alkol. Alkol fiyatları gerçekten çok uygun. Biralar sudan ucuz bazen. Bunları göreceksiniz ve bunlara şaşıracaksınız. Ama yeme içme bence nispeten pahalı. Özellikle lüks restoranlarda, güzel restoranlarda. Ha, ucuza da çok ucuza da yemek yiyebilirsiniz. Puza Tahta'ya gidebilirsiniz. Orada çok uyguna yemekler de yiyebilirsiniz sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bir diğer kültürel şokumuzsa Ukrayna'da toplu taşıma. Toplu taşıma gerçekten çok tatlı. Çok tatlı, çok eski, çok güzel toplu taşıma araçları var. Gerek füniküler olsun, gerek trolleybüsler, otobüsler olsun, gerekse metro olsun. Bunlar gerçekten çok eski. Biraz size nostalji yaşatıyor ama uzun süre kaldıktan sonra bazen canınızı sıkabiliyor. Özellikle Kiev'deki metrolar çok ama çok sesli.
Otobüsler biraz yavaş. Bunun yanı sıra finikülere mutlaka binmenizi tavsiye ederim. Oldukça eğlenceli, oldukça tatlı. İnsanlar sıra bekliyor ve yukarıya doğru çıkmak için gerçekten mantıklı bir araç. Toplu taşıma fiyatları pahalı değil, uygun, yani yaklaşık metroya biniş iki lira seksen kuruşa falan denk geliyor üç aşağı beş yukarı Türk lirası olarak. Yani kredi kartınızdan bastığınız zaman tabii toplu taşıma kartı da alabilirsiniz. Öyle olunca daha da uyguna gelmiş olacaktır sevgili dostlarım. Bir diğer olaraksa trafik. Trafik benim çok dikkatimi çekti. Çok ilginç bir trafik kuralları var. Yani bizdeki göbek kavşak olayları yok Ukrayna'da. Arabalar bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor. Sağ müsaitse yeşil de yansa, kırmızı da yansa arabalar geçiyor. Biraz enteresan bir durum. Yani buraya geldim ama hala alışamadım sevgili dostlarım. Yaklaşık iki ay falan orada kaldım. Gene de alışamadım. Bir tuhaf geliyordu. Bunun yanı sıra çok güzel bir şey var. Yaya şeridine bastığınız an araba ne kadar hızlı gelse bile duruyorlar. Yani buradaki gibi değil. Medeniyet gerçekten o bakımdan güzel bir şey Ukrayna'da. Yani bazen diyorum acaba geçsem mi? Tam geçiyorum, araba durmayacak gibi geliyor ama mutlaka duruyorlar sevgili dostlarım. Yaya geçidinize adımınızı atarsanız arabalar durur. Bunun yanı sıra başka bir şey daha söylemek istiyorum. Yaşayacağınız bir diğer kültürel şoksa Ukrayna'nın üstü kadar bir de altı var sevgili dostlarım. Karşıdan karşıya geçme olayı yok Ukrayna'da. Her şey yer altından tünellerle birbirine bağlanıyor. Yani yerin altına iniyorsunuz. Oradan sağa giderseniz A V M'lere gidebilirsiniz, pazar yerlerine gidebilirsiniz ve karşıya geçebilirsiniz. İlk başlarda bu size biraz labirent gibi gelecektir, kafanız karışacaktır ve aşağıda da bambaşka bir dünya var. Özellikle change ofisler hep aşağı kısımlarda, merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Yani bazen ürkütücü olabiliyor, gece geç saatlerde biraz korkutucu olabiliyor çünkü karanlık, aydınlatması çok iyi değil. Çok fazla insan yürümüyor gece saatlerinde. Ama onun yanı sıra gene orada müzik şölenleri de oluyor. Yani Ukrayna'daki bir diğer güzel şey ise herkesin bir hobisi var. Kimi zaman parkta birisinin yanına oturuyorsunuz, kız resim çiziyor. Kimi zaman metroda müzik çalıyorlar, metronun girişlerinde dışarıda müzik çalıyorlar. Ukrayna'da insanlar gerçekten eğlenmeyi biliyorlar ve çok seviyorlar sevgili dostlarım. Her fırsatta, her şekilde eğlenebiliyorlar. Bu bakımdan oldukça güzel. Yani Ukrayna, özellikle Kiev bence çok böyle huzurlu bir yer. Fazla strese girmediğiniz bir yer. Çünkü insanların acelesi yok. İnsanlar rahatlar. Dünya umurlarında değil ve eğlenmeyi gerçekten istiyorlar ve seviyorlar ve bunu da bence çok güzel bir şekilde yapıyorlar, başarıyorlar sevgili dostlarım. Ukrayna'da her köşede eğlenebilirsiniz. Her köşede dans edebilirsiniz. Bu oldukça güzel çünkü insanlar oldukça mutlu. Müziklerini çalıyorlar, oynuyorlar, sohbet ediyorlar, dans ediyorlar. Oldukça keyifli vakit geçiriyorlar. Özellikle meydan tarafında sevgili dostlarım. Meydanın etrafında her köşede farklı bir müzik türünü duyabilirsiniz.
Bir diğer kültürel şoksa Ukrayna'nın kadınları sevgili dostlarım. Kadınlar gerçekten çok güzel. Bunun hakkında pek çok mit var. Ben de arkadaşlarıma sordum. Burada kadınlar neden gerçekten bu kadar güzel diye. Bunun hakkında pek çok mit var. Bunu da bir gün anlatırım size. Bunun yanı sıra kadınlar gerçekten ülkede çok önemli bir rol oynuyor sevgili dostlarım. Yani aslında Ukrayna'nın ekonomisini bence döndüren kadınlar olabilir benim gözlemlediğim kadarıyla. Biraz daha kadınların daha fazla egemen olduğu bir yer Ukrayna. Çünkü metronun girişlerindeki biletçiler olsun, otobüs şoförleri olsun, bazen metro şoförleri olsun, iş hayatında kadınların yeri oldukça önemli. Yani evin direği kadınlar Ukrayna'da. Bunu göreceksiniz zaten. Bazen ben de burada görüyordum müşterilerimizden. Otele gelen müşterilerimiz bazen, yani adam bir şey istiyor, gerçekten bir şey çok beğenmiş ama karısı izin vermediği zaman onu alamıyordu sevgili dostlarım. Bunu gerçekten birebir şahit olmuştum ve çok tuhafıma gitmişti. Bu yüzden Ukrayna'yı gerçekten çeviren, döndüren kadınlar. Yani markete girdiğiniz zaman market sahibi kadın, bir yere girdiğiniz zaman hep kadınlar işletiyor, kadınlar çalıştırıyor. İş hayatında erkeklerin böyle aman aman bir rolleri yok bence benim gözlemlediğim kadarıyla. Biraz daha ya da kadın nüfusunun fazla olmasına da bağlayabiliriz bunu. Ama bu da yaşayacağınız bir diğer kültürel şok ve gerçekten Ukrayna'nın kadınları çok güzel sevgili dostlarım. Bambaşka bir dünya, onu da söylemeden geçmeyeyim. Gerçekten bu da bir kültürel şok olabilir sizler için. Bunun yanı sıra bir diğer kültürel şoksa sevgili dostlarım binalar ve binaların içleri. Binaların gerçekten orijinalliğini hiç bozmamışlar. Neredeyse yeni bina yok denecek kadar az, özellikle de merkez bölgelerde. Hep restore etmişler, yenilememişler, yıkmamışlar ve bunları iyi bir şekilde koruyup kollamışlar. Binaların içi gerçekten çok kalın betonlardan yapılmış ve çok sıcak oluyor. Çünkü kış dönemlerinde gerçekten çok soğuk bir iklim var Ukrayna'nın. Bunun yanı sıra içindeki asansörler oldukça eski. Bunun yanı sıra binalar gerçekten biraz ürkütücü olabiliyor bazı dönemlerde. Ben ilk kaldığım yere gittiğim zaman aman dedim, ben burada mı kalacağım, nasıl bir yer burası? Ama ondan sonrasında ise gerçekten sevimli gelmeye başlıyor. Özellikle zaten meydana çok yakındı. O videoyu da henüz izlemediyseniz Kiev'de hostelde kalmak adlı videomu da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve hostel hayatıyla ilgili, Kiev'in kalbinde hostelde kalmakla ilgili pek çok şeyi o videodan öğrenebilirsiniz sevgili dostlarım. Gerçekten çok güzel, çok tatlı, çok şirin bir ülke Ukrayna. Mutlaka hayatınızda görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Özellikle biz Türk vatandaşları için vizesiz sevgili dostlarım. Ukrayna'ya giderken de dikkat etmeniz gereken ve bilmeniz gereken şeylerle alakalı videom var. Ukrayna'ya gitmeye niyetliyseniz o videoyu kesinlikle izleyin sevgili dostlarım. Kartı yukarıya bırakacağım. Bunun yanı sıra gerçekten çok iyi olacaktır, çok eğlenceli olacaktır. Vizyonunuz, ufkunuz farklı şekilde gelişecektir Ukrayna'da. Mutlaka gitmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten insanları soğuk diyorlar ama bazı insanlar oldukça tatlı, oldukça sevimli. Bunun yanı sıra İngilizce konusunda gençlerin bazıları biliyor ama yani halkın çok fazlası bilmiyor sevgili dostlarım.
Biraz translate'i kullanabilirsiniz ya da birkaç cümle öğrenebilirsiniz, işinize yarayacak Ukraynaca. Bu arada şunu söyleyeyim, Ukraynaca konuşuluyor, Rusça konuşulmuyor. Benzer şeyler var ama farklı. Mesela bire Ruslar Adin derken Ukraynalılar Odin diyorlar. Yani belli başlı söylenişlerde farklılıklar var. Buna dikkat edin. Yani Rusçayla, Rusçayı anlarlar ama Lviv'de mesela biraz daha milliyetçiler, biraz daha fazla Ukraynaca konuşuyorlar. Rusçaya karşılar. Zaten son günlerde gerginler, biliyorsunuz siz de. Umarım sizler için güzel, faydalı bir video olmuştur. Ukrayna'ya gitmeden önce bu kültürel şokları bilerek, bunların farkında olarak giderseniz mutlaka seyahatiniz sizin için daha keyifli, daha eğlenceli geçecektir sevgili dostlarım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.